Of of. Ne oldu gene ofluyorsun? Kanka Allah'ını seviyorsan şu durumumuza bak ya. Yemin ederim İstanbul'daki dilenciler bizden daha zengindir. Kanka bak biraz şükretmeyi öğren. En azından kafamızı sokabileceğimiz bir yuvamız var. Ona şükret. Aynen ya, bazen şükretmek lazım değil mi? Aynen ya, daha da kötü durumda da olabilirdik. Olabilirdik. Evet ya. Zor. O ne? O ses neydi lan? Kanka gene mi osurdun? Yok la, ben osurmadım. Osursam daha büyük ses çıkardı. Aynen, o zaman bu ne? Vallahi bilmiyorum. Lan çatı koptu. Lan çatı kırıldı. Lan en azından ev sağlam duruyor. Ne oluyor lan? Ne? Oğlum deprem oluyor. Lan. Allah'ını seviyorsan çık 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 çık. Çık. Lan. En azından sandalye ayakta. Değil mi? Lan. Eee, evet o da ayakta değil. Ah. O bacağım. Kanka. Affedersin de ben senin şoma, şomazına şş, hayır. O cümleyi söylemeyeceksin. Şunu al lan. Anla şunu şuradan. E, şimdi ne yapacağız? Evimizde yok. Hiçbir şeyimiz yok. Sa- bir tane sandalye vardı, o da gitti. En azından hala beraberiz. Oğlum seni boğarım bak çocuk. Öldürürüm seni. Tamam. Bak tüm akıl mantıklı fikirler bende ya. Ne oldu? Beleşten zengin olma taktiğini buldum. Ne oldu lan? Ticarete mi atılacağız? Ne yapacağız? Yok oğlum, ticaret değil. Ne yapacağız? Getir kulağını. Tamam. Getir getir getir. Banka soyacağız. Ne? Oğlum sağır mısın? Banka soyacağız. Oğlum onu anladım da nasıl soyacağız lan? Onun için ekipman lazım. Ekipman, silah, erzak, kılık değiştirme falan lazım. Sen o işleri bana bırak. Ne yapacaksın lan? Bankacıya gidip ay bana buradan ay biz bankayı soyuyoruz mu diyeceğiz? Ne diyeceğiz mal? Ya o işi bana bırak. Sen yola koyul. Erzakla her şey benle. İyi tamam öyle olsun. Alo. Kanka ben bankanın hemen önündeyim. Tamam ben hemen geliyorum. İyi gel. Kafasına soktum. Tamam kanka geldim. E, selamünaleyküm abi. Sen kimsin? La gerizekalı mısın? Benim ya. Ab Abdülhamit. Ana. Abdülhamit sen misin lan? He, kılık değiştireceğimi söylemedim mi? Oğlum tamam hadi. Benimkiler ne lan? Abi bu da giy. Hadi tamam maskeyi falan anladın da. Oğlum bana ne şort giydirdin la? Bot da giydirmişsin. Çocuk muyum lan ben? Bak ben iş adamıymışım, sen de çocukmuşsun. Oğlum evcilik mi oynuyoruz? Bu ne biçim cümle? E, o zaman silah. Silah falan lazım. O nerede?
Hı hı. Ne gülüyorsun lan? E hangisi lazım? Oğlum bu ne lan? Ne silah? Oğlum Türkiye'nin cephanesinde bu kadar silah yok. Bu kadar silah yok. Sen bu kadar silah nereden buldun? Ee, bakkalcı Hüsamettin'den. Oğlum bakkalcı Hüsamettin silah mı satıyor? Dur sana bir anlatayım. Hangi silah kullanacaksın? Kanka bir sniper ver. Bir de şunu ver. Tamam bunlar gitsin. Şimdi bakkalcı Hüsamettin bir aralar silah kaçakçılığı yapıyor. Ve ondan... Oğlum boş boş hikayeleri anlatma. Oğlum bu bebek masalı mı lan? Ne boş hikayesi? Bakkal Hüseyin'in nasıl biri olduğunu anlatıyor. Neyse. Şimdi hem zaten e, ne lan? Banka banka. E işte bankanın önündeyiz. Şimdi sen mi tavana durup snipercılık yaparsın yoksa bir dakika bunun parasını nasıl verdin lan? Oğlum çaldım çaldım. Sorma oraları. Şşş. Neyse. Neyse o zaman ben snipercılık yapayım, sen de kasada müşteri olarak bekle. Hayır. Sen müşteri olaraksın. Niye? Oğlum sen benim çocuğumsun yani. Oğlum ben senin çocuğun olsaydım evlatlık çocuğun olurdum lan. Ne saçma cümle bu. Aman boş ver. Neyse ben şimdi giriyorum, tamam mı? Bir zengin, bir zengin olalım bak. Eğer buradan canlı kurtulamazsak seni cennette öbür öbür tarafta seni cehenneme sürgün ederim. Ederim. Sen önce konuşmayı öğren. Neyse ben tavana geçiyorum. Tamam mı? Tamam hadi bakalım öyle olsun. E geldik şimdi ne olacak? Şimdi silah, bir tane silah sende. Küçük tabanca. Evet bende. Sniper da bende. Ben üst tavana çıkıyorum, tamam mı? Tamam. Hop birader. Ne konuşuyorsun siz silah milah? Ana Brawl Stars'taki Edgar değil mi lan? Edgar çakması da kanka. Yok ya hiç. Ee, bir tane G T A oyunu, G T A oyunu var ya, onun hakkında konuşuyorduk ya. Ha iyi. İyi iyi. Tamam sen üst tarafa geç. Tamam kanka geçtim. Tamam geçtim. Hadi sen de sıraya gir tamam. Didin didin didin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ee, bir şey diyeceğim. Bu bankada kaç lira vardır acaba? Ne Türk lirası birader, dolar, euro. Daha aklına bile gelmediğin zengin paralar burada. Oha o kadar mı lan, zengin olduk. Ne diyorsun lan? Hiç zengin, hiç buradan para alacaktım onu diyorum. Ha iyi. Evet. Evet parasını çekmek isteyen lütfen buraya gelsin. Bu niye bakkalcı Hüseyin gibi konuşuyor lan? Hüseyin kim lan? Bizim bakkalcı. Bizim bakkalcı abi ya. Boş ver. Tamam. Şimdi Paralar, para herhalde onun arkasındaki dolapta olmalı. Kanka ne dolabı la? Orada bir tane dolap var saklı. Ben biliyorum. Neden biliyorsun lan? Bir kesin buraya gizli aynayla baktım. İyi, sen tam psikopatmışsın ha. Ne sandın ya? Neyse, boş ver. Evet. Merhabalar, ben bir milyon dolar çektirmek istiyorum da. Tabii efendim, bir milyon değil de on milyon dolar olsa iyi olur. Adamlara bak. bir milyon doları bir T L gibi söylüyorlar la. Harbiden. Sen kaç çekeceksin? Ee, beş bin çektireceğim. Dolar mı? Yok ve yok won. Efendim? Tabii ki de beş bin T L çektireceğim ya, manyak mısın sen, kaç? Kanka ben e, aga ben yüz bin euro ya da yüz bin dolar çektireceğim. E, sonra mister Beast gibi da dağıtacağım mı? Yok la, kendim yiyeceğim. Nerede? Pavyonda karı kızlar yiyeceğim. Tövbe estağfurullah. Tamam, alın. Alalım. Hop, attım. Aldım. Affedersiniz, tuvalet ne tarafta acaba? Evet, altın kaplama tuvaletlerimiz hemen şu tarafta. Tamam, birazdan gideriz. Oha ya. Ulan ben öyle tuvaletim olsaydı sıçmaya kıyamam. Aman bu muhabbet çok uzadı. Hemen soygunu başlat. Tamam. Eller havaya, bu bir soygundu. Ne soygunu lan? Allah Allah. Soygundur ulan. Aa. Ya mantar oyuncağıyla beni kandırma ya, Allah Allah. Aa. Aa, bacağım koptu. Lan sen ne alaka? Anladın mı? Bu bir soygundur. Herkes ellerini... Aman biliyorsunuz işte. Tamam abi, bana zarar verme. Bana zarar verme. Paramı al. Paramı al ama beni ver. Bana zarar verme. Abi bana zarar. Abi bana zarar ver, paramı alma lütfen. Güvenlik, güvenlik. Pat. Hayır, ses kayıt cihazı. Bunu nasıl biliyorsun? Gizli bilgi birader. Sen de bir geberem. Heh. Seni şöyle atalım. Oh ya, gir. Arındık. Herkes yatsın. Tamam abi, bana dokunma lütfen. Ee, yerin içine girdim. Oğlum sen nasıl havada kaldın? Hiç sorma. Neyse. Hemen tüm para, hemen tüm parayı bana verin. Ee, haha, burada bir tane daha gizli buton var. Şimdi işim bitti. Heh, benim sıra. Heh. Şimdi pat. O neydi lan? Aa. Hayır. Ne? Nasıl? Şimdi buradaki herkesten kurtulmalıyız. Çarşıdan. Aa.
Oh. Bana zarar vermeyin. O... Güvenlik. Güvenlik. Hemen elleri yukarı kaldırın hemen. Aa, iki saattir ben niye vuruluyorum lan? Has. Oğlum güvenlik olduğunu niye söylemedin? Ne demek şimdi öldürürüm. Pat. Aa. Ha ha işte, işlenmedi ki. Ulan ben sen de. Ha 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 işlenmedi ki. Gel bak. Aa. Oğlum ben senin ta... Hayır kardeşim. Aa. Zırhımı nasıl delmeye başardın? Ben yaparım. <clears throat> Al şunu. Aa. Maçım. Bunun... Aa. Oğlum bekle sen. Bunun tadına bak bu çocuğu. Oğlum sen de o bu kitapta ne arıyor? Ne arıyor lan sende? Şşş. Ben de senin gibi boş insan değilim yani. Ulan benim kafadan ya. Şimdi lan kafam koptu. Şimdi bu kasadaki tüm paraları bize veriyorsun kardeş. Tıpış tıpış. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Oğlum seni bir, de, bir öldürürüm. Cehennemde bu kadar acı yaşayamazsın. Tamam tamam alın bu kasanın şifresi. Al. Eyvallah aldım. Aa. Hadi gel kanka. Geliyorum. Oğlum yavaş. Aa. Oh. İyiyim iyiyim iyiyim. Para nerede? Oğlum para duyduğumda golden, golden'a dönüşüyorsun amına. Aha kart sende mi? Evet. Hadi gidin. E, e, e. Tamam kanka hadi gidelim. Tamam. Şöyle gidelim. İşte o kutsal kasa. Hadi. Hemen şifreyi aç. Tamam açayım. Şöyle. Çok güzel bir şifreymiş. otuz bir elli beş. Aha açılıyor. Aha açılıyor lan. Aha. Ee, ne? Ne? Eller havaya. Soygun, soygundan sizi tutukluyorum. Bir dakika, hiçbir kanıtınız yok. Aşağıya bakın isterseniz. Ne? Ben söyledim. Oğlum sen nereden biliyorsun? Hikaye ta en baştan. Hani siz konuşuyordunuz ya mahallenin ortasında. E, mahallenin ortasında mı konuşuyorduk lan? Onu, onu unuttum ben. Senin ben beynine tüküreyim. Ben de her şeyi duydum zaten. Ee, hadi eller yukarı. Sizi tutukluyorum. Komiserim. Bir şey diyeceğim. Biz çok fakirizdik. Kıçımıza don bile yok. Götümüze don bile yok. Lütfen bizi affedin.
Oy gözüm gözüm yaşardı, ağlıyorum. Ee, size vurmadan hemen arkamdan gelin. Oğlum bu ne biçim bir duygu değişimi? Ben senin ta... Hadi. Oğlum ya. Ee, bir dakika. Seyircilere bir şey demek istiyorum. De. Eğer ki Eğer ki Ab... Neydi lan benim ismim? Eğer ki Abdülrezzak'ın hapishaneden kaçış bölümü istiyorsanız hemen like atın. Bu hedefimiz altı like. altı like'a ulaşırsak Abuzittin'in ve kardeşinin hapisten kaçtığı bölümü de izlersiniz. Ne hapisten kaçması lan, valla on ikiden vururum. Hadi düşün peşime. Tamam ya. Tamam bir dakika. Aa, evladım ne yapıyorsun? E peşine düş dedim, ben de düştüm. Ben senin beynine tüküreyim. Ben ya beynine tüküreyim, sen hiç konuşma. Neyse hadi gelin. Tamam. Uy. Uy. Ee, görüşürüz.